Evet kıymetli izleyenler, Ali Yıldırım Official Instagram hesabımdan hafta içerisinde sürekli hikayeden anketler paylaşıyorum. Hangi hisseleri G R T T V'de bu hafta analiz edelim diye dört tane hisse belirliyoruz. Sizlerin anketlerde vermiş olduğunuz en çok oy alan hisselerden dört tanesini belirliyoruz efendim ve sizlerle burada analizini yapmış oluyoruz. Bu hisselerden belki de e, <laughs> bu anketleri yaptık yapalı en çok izlenen, en çok oy alan hisse Astor. Astor Enerji. Evet, enteresandır. Demek ki çok fazla <laughs> takip edeni var veya çok mağduru var diyelim. Genelde bizim piyasada eğer bir hisse çok soruluyorsa mağduru çoktur kıymetli izleyenler. Onu söyleyeyim. Şimdi ekranın alt kısmını görebiliyor musunuz bilmiyorum bu bölgeyi. Evet, şurada destek bölgemiz. Evet, görüyorsunuz, çok güzel. seksen dokuz doksan bir Astor'u biz daha önce analiz ettik hatırlarsanız kıymetli izleyenler. Bu G R T T V ekranlarında ikinci analizimiz. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi. Son üç aydaki primine bakın lütfen. Kazandırdığı paraya. iki bin yirmi dört yılında kazandırdığı paraya bakın bir de. Bakın yedi buçuk ay geçti. yedi buçuk ayda Astor yatırımcısı ne kadar para kazanmış yılbaşından bu yana? Yanlış görmüyorsunuz ekranı. Yüzde bir. Sadece. O da yüzde sıfır seksen falandı. Ben yukarı yuvarladım bunu. Yani yüzde bir bile değil aslında. Son bir yıldaki primi yüzde on yedi. Yani bir yıl önce Astor alanlar sadece yüzde on yedi para kazanabilmiş. Kapanış itibariyle. Şimdi volatilitesi yüksek bir hisse kıymetli izleyenler. Ne yapacağız ona bakalım. Şimdi daha önce analiz ettiğimizde muhtemelen hisse bu bölgelerde bir yerlerdeydi. yüz on bölgesi önemli direnç bölgesi demişiz ve buradan dönmüş. Görüyor musunuz? Yani o analiz ettiğimiz bir önceki benim Instagram hesabımda orada Reels videolarında görebilirsiniz. Astor'un bir önceki analizine bakın hangi tarih olduğuna. Bakın şurada döndüğü bölgeyi gördük. Yani G R T T V ekranlarını izleyip de hisseleriyle ilgili destek ve dirençleri belirleyen kıymetli izleyiciler bizim sayemizde nerede hisseyi satacaklarını görmüş oldular. Bakın neresiymiş efendim? yüz on kırk yedi. Altta seksen dokuz doksan bir önemli bir destek bölgesi. Bakın yine yakın zamanda bu bölgeye gelmiş ve bölgede durmuş. Şimdi kıymetli izleyenler bakın ben kenara çekiliyorum. Siz sadece ekrana bakın. Şimdi bir önceki Astor analizimizde biliyorsunuz bu rakamı hiç değiştirmedim ben. Şimdi bunu ben mi durdurdum burada? Bu rakamı. Hayır. Bakın teknik analiz. Geliyor. Burada bir alım fırsatı veriyor. seksen dokuz doksan bir diyor, tamam alınabilir. Alım fırsatı, alım bölgesi diyemeyiz.
Buradan alan bile bakın yakın zamanda ortalama yüzde beş para kazanır. Ay içerisinde yüzde beş, yüzde altı para kazanmış. Destek bölgemiz seksen dokuz doksan bir. Direnç bölgemiz yüz on kırk yedi. Peki hocam yüz on kırk yedinin üzerine çıkarsa ne olur? Bakın bu bölgenin. Uzun zamandır bu bölgenin üstüne çıkmamış değil mi? Bakın neredeyse Şubat ayında bu bölgeyi görmüş ve daha sonra sert düşmüş. Aylardır bu bölgenin üzerine çıkmadı henüz. yüz on kırk yedinin üzerinde iki günlük kapanış alırsa Astor, ben hareketin sert ve hızlanarak yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Yani şu gördüğünüz bölge para kazandıracak bölge olacak. Yatırımcısı için söyleyelim. Peki şu anda alım bölgesinde mi? Alım bölgesinde değil ama al konumuna geçmek üzere. Bakın bu hisse buradan alınır mı? Alınır. Hani biri gelse bana desek hocam ben Astor'u buradan alacağım, bana ne dersin? Ben bir şey demem. Alabilirsin kardeşim. Ama yatırım tavsiyesi değildir. Ben kimseye al da demiyorum, sat da demiyorum. Onu söylemiş olalım Astor'la ilgili.